için integer kullanacağız. E, float veya double'da da ondalıklı sayılar ama genel olarak double kullanabiliriz. Ee, sanırım altmış dört bit işletim sisteminde double dört byte, sekiz byte yer kaplıyor. Float dört byte, integer yine dört byte yer kaplıyor. Ama dediğim gibi şu an için hafıza bizim için çok kritik olmadığı için bu tiplerle ilgileneceğiz. Bir de bunların dışında bütün işletim sistemlerinde bir byte olan char, yani karakter tipimiz vardı. Karakter tipi aslında bir integer tipidir. Bundan da bahsetmiştik. Ee, ve dört, sekiz, bir byte yani sekiz bitte eğer e, işaretsiz bir karakterden bahsediyorsak sıfır ile iki yüz elli beş arasındaki sayıları her birini bir karaktere karşılık gelecek şekilde, atıyorum A karakterine altmış beş ASCII karakter kodu olarak altmış beş sayısı karşılık geliyor. Bu sekiz, bir byte'lık yani sekiz bit. Bu dört byte otuz iki bit. Bu da sekiz byte altmış dört bit. Bunlardan bahsetmiştik ve çoğunlukla da şimdilik e, ve çok özel durumlar olmadığı sürece bunları kullanabileceğimiz için kısaca tekrar bunlardan bahsediyorum. Yine geçen hafta fonksiyonlardan bahsetmiştik. Yani bu tiplere bağlı olarak değişkenler tanımlamıştık. Bu değişkenleri kullanmıştık. Bir de fonksiyondan bahsetmiştik. Fonksiyon dediğimiz şey neydi? Öncelikle bir geri dönüş tipi vardı. Nedir bu geri dönüş tipi? İşte bunlardan bir tanesi. Char olabilir, integer olabilir, double olabilir. Daha sonra şimdi bahsetmiyoruz ama bunların e, oluşturduğu bir takım başka datalar olabilir. Data yapıları var, structure dediğimiz. Onların e, birleştirildiği bir yapıyı geriye döndürebilir. Fonksiyon tabii Türkçe karakter içermeyecek şekilde geri dönüş tipi demiştik. Fonksiyonun adı, fonksiyona bir isim veriyoruz. Bu fonksiyonun isminin kullanılan işlemle, yapılacak olan işlemle örtüşen bir isim olması, onu çağrıştırması önemli. Çünkü daha sonra hem sizin için e, bu faydalı olur hem de sizin yazdığınız kodu bir başkası kullanacağı zaman onun için de faydalı olacak. Bir de buraya argüman listesi geliyordu. Bu argüman listesi ne olabilir? Bir tane data olabilir, hiç data olmayabilir, iki data olabilir, üç data olabilir ya da bir data dizisi olabilir. Duruma göre istediğimiz amaca uygun olarak bir de argüman listesi belirliyorduk. Daha sonra printf, scanf fonksiyonlarından bahsettik.